Galatasaray'dan Beşiktaş'a dev transfer çalımı. Beşiktaş'ın anlaşamadığı Cyle Larin için Galatasaray devreye girdi. Siyah beyazlıların yaptığı tüm teklifleri reddeden ve iki buçuk milyon euro maaşla direten Cyle Larin için Galatasaray oyuncunun menajeriyle görüştü. Maaş konusunda anlaşma sağlanması halinde transferin gerçekleşmesi beklenirken Sarı Kırmızılılar Kanadalı'yı kadrosuna katarak Kara Kartal'ın Raşit Ghezzal ve Gedson Fernandes transferlerine karşılık vermek istiyor. Cyle Larin için Galatasaray'dan sürpriz bir hamle geldi. Sarı Kırmızılılar Beşiktaş'la yeni sözleşme imzalamaya yanaşmayan Cyle Larin'in menajeriyle temasa geçti. Tarafların maaş konusunda anlaşma sağlaması halinde transferin gerçekleşmesi bekleniyor. Sezon sonunda Ryan Babel ve Arda Turan'la yollarını ayıracak olan Galatasaray sol kanada Cyle Larin takviyesi yapmak istiyor. Larin'in menajeriyle temasa geçen Cimbom, maaş konusunda orta yol bulunması halinde transferi gerçekleştirip ezeli rakibinin daha önce yapmış olduğu hamlelerine cevap vermiş olacak. Bu sezon Beşiktaş formasıyla tüm kulvarlarda yirmi sekiz maça çıkan Cyle Larin yedi gol bir asistlik performans sergiledi. Son iki yılda ederini neredeyse dört kata katlayan Kanadalı'nın güncel piyasa değeri on bir milyon euro. Galatasaray'da Kerem Aktürkoğlu sezon sonu gidiyor. Galatasaray'da son dakika transfer haberleri gelmeye devam ediyor. Sarı Kırmızıların yıldızı Kerem Aktürkoğlu ile ilgili flash bir transfer iddiası ortaya atıldı. Galatasaray'ın en iyisi olan Kerem Aktürkoğlu için Avrupa kulüpleri sıraya girdi. Almanya ve Fransa'dan sonra İngiltere'den de talebi çıkan Kerem'i Brentford yakından takip ediyor. Halil Dervişoğlu'nu kiraladığı Galatasaray'ın maçlarını izleyen İngiliz scoutlar Kerem'e hayran oldu. Brentford yirmi üç yaşındaki yıldızla ilgili Halil'den bilgi aldı. Halil çok iyi anlaştığı Kerem'le ilgili olumlu referans verdi. Premier Lig ekibi Kerem Aktürkoğlu için sezon sonunda teklif yapma kararı aldı. Ünlü yorumcu Erman Toroğlu Galatasaray'ı öve öve bitiremedi. Spor Toto Süper Lig'de kendini toparlayıp en azından Avrupa Kupaları şansı mücadelesi veren Galatasaray sezonun yirmi yedinci haftasında Ali Sami Yen Spor Kompleksi Nef Arena'da Çaykur Rizespor'u konuk etti. Zorlu maçta kazanmayı bilen Sarı Kırmızılar önemli bir üç puan elde ederek Süper Lig'deki yirmi yedinci maçında dokuzuncu galibiyetine ulaşmayı başardı. İstanbul'da saat on dokuzda başlayan ve yayıncı kuruluş beIN Sports tarafından canlı yayınlanan karşılaşmaya Galatasaray, Muslera ve Ömer Bayram'dan yoksun çıktı. Geçtiğimiz hafta Göztepe Spor'u deplasmanda yenen Cimbom, Rize'yi de yenerek üst üste ikinci maçını kazanmış oldu.
Rizespor karşısında üç puana uzanan Sarı Kırmızılılar gelecek Süper Lig maçında beş Mart Cumartesi günü saat on dokuzda Konyaspor'a konuk olacak. İstim üstünde olan Galatasaray bu maçı da kazanarak yoluna emin adımlarla devam etmek istiyor. Ünlü yorumcu Erman Toroğlu da Sarı Kırmızılıların Rizespor karşısında aldığı galibiyet için Galatasaray'ın aldığı galibiyet bence üç puandan fazlası. Gelecek hafta oynayacakları Konyaspor maçına rakiplerini ekarte etmek için çıkacaklar. Ben Galatasaray'ın önümüzdeki maçı da kazanması durumunda durdurulamaz hale gelebileceğini düşünüyorum ifadelerini kullandı. Galatasaray'ın Konya maçını da kazanacağı düşünülüyor. Peki sizce Galatasaray galibiyet serisine devam edebilecek mi? Galatasaray kazanır diyenler videoyu beğensin. Kaybeder ya da berabere kalır diyenler yorumlara sebebini ve tahmin ettiği maç skorunu yazsın. Kripto para borsası Bitget Galatasaray'ın sponsoru oldu. Galatasaray Bitget kripto para borsası sponsorluk anlaşması imzaladığını duyurdu. Fanatik editörü Yakup Çınar'ın aldığı bilgiye göre Galatasaray Bitget kripto para borsasıyla sezon sonuna kadar anlaşma imzaladı ve üç ay için beş yüz bin dolar kazanacak. Lider küresel kripto para borsası Bitget Galatasaray Spor Kulübü ile iki bin yirmi bir ve yirmi iki sezonunun geri kalanı için sponsorluk anlaşmasına imza attı. Galatasaray'la yapılan sponsorluk anlaşması Bitget'i futbol ve basketbol takımlarında birden fazla platformda ve medya varlıklarında resmi kripto ortağı olarak gösterecek. İşbirliğinin basın toplantısı yakın zamanda Ali Sami Yen Spor Kompleksi Nef Stadyumunda gerçekleştirilecek. Bitget C E O'su Sandra Liu, adanmış bir geçmişe sahip, lider bir Türk spor kulübü olan Galatasaray ile bu ortaklığı duyurmaktan son derece memnunuz. Türkiye, kripto sektörüne büyük ilgi gösterdi ve bu alanda eğitim ve bilgi paylaşımı fırsatlarına öncülük etmeye devam ederken topluluğumuzu bu pazarda büyütmeyi dört gözle bekliyoruz. Blockchain ekosistemini büyütmeye ve kullanıcılarımıza değer katmaya devam etmek için her zaman benzer düşünen ortaklarla çalışmaya istekliyiz açıklamasını yaptı. Domenech Torrent'ten Barcelona açıklaması. UEFA Avrupa Ligi'nde son on altı turu kura çekimi İsviçre'nin Nyon kentinde yapıldı. UEFA Avrupa Ligi E grubunu on iki puanla lider olarak tamamlayan Galatasaray son on altı turuna direkt katılmaya hak kazanmıştı. Avrupa'da Türkiye'yi temsil eden tek takım olan ve kuraya seribaşı olarak katılan Galatasaray son on altı turunda İspanyol ekibi Barcelona ile eşleşti. Bir dönem Barcelona'da çalışan Torrent, geçmişte Barcelona'da çalıştım. Yakından tanıdığım bir ekip, seçenekler açısından bizim adımıza en kötüsü oldu ifadelerini kullandı.
Domenech Torrent'ten Barcelona eşleşmesiyle ilgili ilk açıklama geldi. G S T V'ye kurayı yorumlayan Torrent şunları söyledi. Bizim için özel bir maç. Çok uzun süre Barcelona'da çalıştık. Barcelona'yı yakından tanıyorum. Kaleci antrenörümüz yirmi iki sene Barça'da çalıştı. Ben de oradaydım. Taraftarı olduğumuz takım. Özel olacak ama kendimizi savunacağız. Elimizden geleni yapacağız. Güçlü takımlar vardı ama en kötü kurayı çektik. Napoli maçını izleyenler görmüştür. Barcelona son dönemde inanılmaz formda. Bizi çok şaşırtmayacak. Hem hücumda hem de savunmada ne kadar kaliteli olduklarını biliyoruz. Açıklamasını yaptı. Galatasaray için James Rodriguez sürprizi. Sezon başında gittiği Katar'dan ayrılma kararı alan James Rodriguez'in menajeri Jorge Mendes'in Avrupa'da takım aramaya başladığı belirlendi. Mendes'in yakın arkadaşı Campos ile temasa geçtiği ve Galatasaray yönetiminin transfere kaynak yaratabilmesi halinde sezon sonu teklif yapılacağı öne sürüldü. Başkan Burak Elmas'ın danışmanı Luis Campos ve yeni sportif direktör Pasquale Sensibile'nin yönetiminde önümüzdeki sezon için kolları sıvayan Galatasaray'da flash bir gelişme yaşandı. El Rayyan formasını giyen dünyaca ünlü yıldız James Rodriguez'in sarı kırmızıların gündemine girdiği iddia ediliyor. Sezon başında gittiği Katar'da aradığını bulamayan Kolombiyalı futbolcu geçtiğimiz günlerde beş ay sonra El Rayyan'dan ayrılıyorum, müzesi kupalarla dolu bir takımda oynamak istiyorum açıklamasını yaparak gündemi sarsmıştı. James Rodriguez Avrupa'da takım aramaya başlayan menajer Jorge Mendes yakın arkadaşı olan Luis Campos'la görüşme yaptı. Campos'un James'le ilgili gelişmeleri Başkan Burak Elmas'a aktardığı ve kaynak bulunması halinde bu transferin gerçekleştirebileceğini ilettiği öğrenildi. Ekonomik anlamda hata yapmak istemeyen ve ince eleyip sık dokuyan Başkan Burak Elmas'ın durumu yöneticilerle görüşeceği ve ardından bir karar verileceği belirlendi. Daha önce Everton, Bayern Münih ve Real Madrid'de oynayan otuz yaşındaki James on numara pozisyonunda ve her iki kanatta görev yapıyor.